Zamanın Oğlu, Hoca Ahmet Yesevi'nin Yolculuğu, Mustafa Çevik, Sayfa6 Yayınları. Ey ruhum! Bütün zamanlarda aradığım sensin. Zamanın Oğlu, tevazu, sadelik ve fedakarlığın ateşini tutuşturan bir kalp ve dava adamının romanı. Aşkın ölümsüz gerçeğini arayan gezgin bir bilgenin kalp atışlarını hep yanı başınızda hissedeceksiniz. Hoca Ahmet Yesevi'nin yaktığı sonsuzluk ateşini bugüne taşıyan lirik bir destan Zamanın Oğlu. Aşk, bilgelik, hikmet sarmalında ilerleyen bir hakikat arayışının romanı. İlk romanı Hükümdar ile büyük bir başarıya imza atan Mustafa Çevik, bu kez Oğuz Kağan'dan devralınan ruh, terbiye ve mücadeleyi manevi bir hükümdarın, Hoca Ahmet Yesevi'nin kişiliğinde, onun her yolculukta kendisini daha da çoğaltan gezginliğinde okuyucusuna sunuyor. Doğu'nun mistik ve gizemli dilinin o çarpıcı sesine tanık olacaksınız.